Aber warte, warte, warte. Anne çekil.
Lina, hello. <laughs> Hii, ayakkabını mı çıkardın sen? Sen ne yapıyorsun bu ayakkabıyı halacığım? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kılı kılı kılı. Kılı kılı kılı. Boncuk seni. Boncuk paşam seni. Ben seni yerim. Ben seni yerim. Ale bir konuş bak nasıl konuşuyor.
Aşkım.
Em nem nem nem.
Hello.
Nem nem nem.
Hello, hello. Çok tatlı ya.
Çok tatlısın. Lina burada. <laughs> Yerim ben seni.
Yani bir çocuk çıkıyor. Allah geliyorlar. Allah!
<laughs> Geldin aşkım. Hadi bakalım koş. Koş. Ay, koş koş koş. Ahmet koş. Çocuklarla güzel bir günümüz. Tabii dışarısı kötü olduğu için yani <laughs> aslında burada top oynamamak lazım ama böyle sessiz sedasız kendi aralarında fazla çocuk olmayınca tabii ki birazcık eğleniyoruz. İyi geliyor, bizlere de iyi geliyor. Böyle de annelerimiz dışarıda. Öyle keyifler yerinde. <laughs> Ben çocukların bekçisi bugün burada. Herkese afiyet bal şeker olsun. Yani bizde durumlar böyle. Bayramdan sonra inşallah görüşeceğiz. Seni çok iyi gördüm. Maşallah özlemişiz.
Evet, özleştik.
Özleştik. <laughs> Bu aralar özleştik özleştik. İnşallah bayramdan sonra bol bol yine kızlarla böyle bir arada olacağız. Bugün kırdık zincirleri, çıktık biraz dışarıya. Ama bayramdan sonra kim tutar bizi dermişiz. Hadi, hadi maşallah. Şimdiden maşallahları da koyalım da nazar değmesin. Bugün de burası bir kalabalık arkadaşlar, bir kalabalık. Herkes ipini koparan <laughs> bugün buraya gelmiş. Şaka gibi. Alo, alo. Ay. Baba. Ay. <laughs> Ay yakışıklım benim. Ay. Hadi kaptı beni, götürsün benim çocuğum. Bak Alev teyzesi bak. Nasıl yiyor bak. Ben şimdi böyle yelim yelim yelim. Güzel oğlum benim.
Senin kafanı karıştırırım. Güneş. İçeri dökmüş.
Nereye?
Buraya yere. Buraya. Al. Gülme ya. Al. Güneş al. O kimin?
Hepinize. Hadi benim çocuklarıma o. Yerim. Nasıl güzel bu Mickey Mouse'lar. Çantada çok güzel Mickey Mouse.
Bebek gibi.
Ben seni alıp eve götüreceğim. Küçük Mickey Mouse seni. Tütü maşallah.
Bak ben bunu yedim. Ye çocuğum ye. Ye ye.
Yer misin, yer misin? Geliyor. Güneş geliyor. Anne aldı oğlum sana da. Tamam. Afiyet olsun. Hadi bakalım. Evet, yine güzel bir günümüzü minnoşlarımızla, güzel sohbetlerimizle bitirdik arkadaşlar. Her şey çok güzeldi. Evet, Lina, Melike, Güneş inceden inceden çocuklarla. Eyvahlar olsun, çocuklar toparlanamıyor. <laughs> Yani çıkmamız bir dert. 16:20 war ich hier.
16:30 Uhr, halb fünf.
Anne.
<laughs> Aber mein Papa und alles war schon fertig da.
Ah, ja.
Bitte schön, bitte schön.
Musst du halbe Stunde zurück vordrehen, dass sie glaubt, sie ist zu spät. Ja, dass sie schneller wegfährt. Sie ist wie eine Schnecke.
Stimmt ja. Da sagt man, man wird schon älter.
Hat nichts damit zu tun. Organisation.
<laughs>